Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dribble yani şu hareket nasıl yapılır onu öğreteceğim. İlk olarak baş parmak altta, işaret parmak burada. Sağlaklar için solda, solaklar içinse sağda olacak. Orta ve yüzük parmak burada. Serçe parmak ister boşta ister burada. Ben boşta olmasını tercih ediyorum. Tutun. Yani böyle ya da böyle. Ondan sonra böyle buradan buranızla elinizin şu kısmıyla bastıracaksınız ve böyle baş parmağınızla kartları sırayla tarayacaksınız. Kendiliğinden böyle yavaş yavaş gidiyor. Teker teker. Akışkan görünüyor biraz. Biraz iyi, biraz kötü. Spring'de tek iyi unsur buna göre. Spring'de daha akışkan görünüyor. Ve daha hızlı gidiyor. Yani bir şuna bakın. Bir de şuna bakın. Birazcık zor. İlk yapışımda ben de tam yapamamıştım. İlk yapışımda şöyle oluyordu. Şimdi istesem de yapamıyorum onu da, böyle teker teker düşüyordu böyle. Yani şunu hiçbir zaman yapamıyorum. Şimdi birazcık yaptım ve öğretmek istedim hemen. Normalde biraz daha çalışırdım da şimdi öğreteyim dedim. Bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.